Evet, memleketimin güzel insanları. Kaynarpınar'dayız. Çakmak ÇETİN Mesire alanında. Bir zaman çek açtı. Sonra ay ışığı oldu. Şimdi bugün ihalesi var. İnşallah güzel insanların eline geçecek. Güzel hizmetler verecek diyeceğim. Bakalım ihaleyi de göstereceğim ama ilk önce verilecek olan yeri göstereyim diye geldim. Çok çalışıyorum vallahi. Hakkım ödenmez. Evet, güzel kamelyalarımız var. Kapalı kamelyalarımız var diyeceğim. At arabalarımız da var. Getirenlerden Allah razı olsun diyeceğim. Büyük ihtimal düğün ve nişan da yapacaklar burada. Sünnet de yapacaklar diyeceğim. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyeceğiz. Bugün ihalesi var, bakalım. Büyük ihtimal çay içmeye geleceğim. Çay da satacağım burada. Belki çalışırım burada da. Bilmiyorum işte nasıl olur. Kim alır? Bilmiyorum tabii. İnşallah dediğim gibi güzel insanların eline geçer. Takipte kalın diyeceğim. Kaynarpınar, Çakmak ÇETİN Mesire alanının yanı. Belediyenin işletmesi bugün kiraya veriyor. Takipte kalıyoruz. Ve işletmemizin kuzey tarafından görüntüsü de böyle. Bir kaynağımız da burada. Suyumuz da böyle akıyor. Ve belediyemizin önündeyiz. Saatimiz 1.30 oldu. İki de ihalemiz var. Bakalım ne gösterebilirsek diyeceğim. Biz köy değil, Yozgat'ın en şirin ilçesiyiz. Seviliyorsunuz. Her zaman dediğim gibi ne mutlu Türk'üm diyene.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam. Yusuf abi hoş geldin.
Merhaba Yusuf, hoş geldin.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen iyisin.
İyi, çok şükür.
Sizdeki gibi genç insanları görüyoruz.
Saatimiz 2 oldu.
Sizinle geçtik.
İhalemiz başlayacak. Encümenlerimiz geldi. Katılımcılar gelecek herhalde diyeceğim.
Yok, başka kimse yokmuş. Yanımdayım.
Hayırlısı Yusuf abim. Başkanım gelecek en azından.
Kısmetini yer, ekmeğini yer.
Evet.
Ömer Hocam, vatana millete hayırlı olur inşallah diyeceğim.
Teşekkür ederim.
Güzel şeyler de olacak diyeceğim.
İnşallah.
Güzel çay satacağız diyeceğim orada. En başta tabii. Akabinde ayran.
Yayıkta olsun.
Sayın Devrim Çetin, o cümlenizi düzeltiyorum. Çay satmayacağız, çayıralana hizmet edeceğiz mümkün olduğunca.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çayırana sadece Çayırana değil, oranın müşterileri dışarıdan geliyor genelde.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Yani bütün bölgeye diyeyim.
Evet.
Kayseri'den gelenler oluyor oraya. Çok. Yusuf da zaten
Sarıkaya, Boğazkaya, evet.
başkanımız da geldi.
Başkanım
Başla.
Başkanım tek bir kişi katılıyor.
Evet.
Yusuf Ali.
Yusuf Aydın. Burada.
Sesimiz alakalı. Temini geçici teminat yatırmış. Borcu yok kağıdımız var.
Evet. Evet.
Her şey başkanım.
İhale almadı. Herhangi bir geçtiği yok.
Sakıncası yok.
Tamam.
Başlangıç 50 lira başkanım. Muamele bedelimiz.
Evet. Muamele bedeli.
Temin miktarı 100 TL.
Evet. Tapunun Çayıralan ilçesi Isaklı Mahallesi'nde Kaynarpınar Çakmak Çetin Mesire alanı toplam kafe bulunan aşağıda ada parça numarası tapu alan bağımsız bölüm bilgileri toplam muamele kira bedeli ve geçici teminat tutarı belirtilen taşınmazların kiralama ihalesi. Şimdi ihaleye bir kişi Yusuf Bey katıldı.
Katılıyor.
Yusuf Aydın. Hayırlı uğurlu olsun.
Şey
Şimdi öncelikle Yusuf Bey, belgeleri kendiniz tamamlayacaksınız. İstenilen belgeleri. Şurada çeşitli hükümlerimiz var. Bu konu zaten özellikle yani ki kiralanan yerin üçüncü şahıslara kiraya verilememesi, kiralanan yerde alkol satışı ve alkollü içecek kullandırılmaması kesinlikle yasak olup tespit edilmesi durumunda sözleşme feshedilecektir ve idari para cezası uygulanacaktır. Kiralanan yerin her türlü bakımları ve temizliği sizlere, yani kiraladığınız alanı, mesela kiraladığınız bölümün alanı size, bir de lavaboların, tuvaletlerin temizliği size ait. Geri kalanı zaten bizim belediyemizin kendi alanı.
Suyun karşısındaki
Evet.
Lavabolar.
Sadece zaten oradaki lavabolarda. Bunlar özel hükümlerimiz. Şimdi burada itiraz edeceğin şey var. İstersen bir bak kendinde.
Olur. Kontrol edelim başkanım.
Tamam. Ben okuduğum şeyleri görmedim.
Daha önce gördüğüm gibi.
Daha önce görmedim değil mi?
Daha önce görmedim, daha önce yaptım ayrı bu işi.
Evet.
Geçen sene de, ondan önceki sene Adnan Köşker'le birlikte yaptık. Yani iyisini yapmaya çalışacağız. Yalnız malumunuz bura kışın çalışmıyor. Yani kışın da orada satarsak 3-5 tavuk belki.
Biz burayı 5 aylığına kiraya veriyoruz.
Evet.
5 aylığına kiraya veriyoruz.
Bir sezon bizde değil yani.
Bak 5 ay, bir sezon işte hani biz sizleri de düşünelim.
Sene kiraya vermiyor musunuz siz burayı başkanım?
Biz yıllık, bak biz yıllık değil 5 sezon mesela sizlerin işletip de zarar etmeyeceği, hani 5 aydan sonra burada işte gurbetçilerimiz olmayacak, gelen giden hava şartlarından, iklim şartlarından dolayı sizleri düşünerek biz 5 ay yaptık.
He? Şimdi başkanım kışın da olabilir yani. Neden olmasın ki?
Ya o zaman şu sözleşme süresi biter, o zaman bunu tekrar değerlendiririz.
Tavuk yiyen adam çorba. Evet. Şimdi sözleşmeyi yapsanız encümenleriniz de buradayken yani tamamıyla öyle bir şey yapılsa bir daha uğraşmasak yani.
Bu encümen bu encümenle değil. Bu şu an için 5 aylık biz bu şekilde belediye mecliste bu şekilde karar aldık. Onun için şartlarımız bu şekilde.
Kışın da çalıştırmak istiyorum derse o zaman şartlara göre değerlendirme
Kışında o zaman ona göre tekrardan bir sözleşme daha şey yapılır.
İşte kışın da ona göre bir aylık değer biçim de yani hiç kimse üzülmesin ya.
Biz aylık değer biçmiyoruz. Bu ihale olduğu için herkes kendi artırıyor.
Evet.
Aynen başkanım.
Yani ihale 20 bin liradan açmışsınız. Tamam hayırlı uğurlu olsun da.
Evet. Evet.
Hani kışın biraz daha düşük bir bedel olması imkanı varsa yapın yani imkanı yoksa yapılacak bir şey yok.
Ya biz şu an yok. Şu an öyle bir imkanı yok.
Evet.
5 aylığına okuduğum şartlarda kabul ediyor musunuz?
Şimdi biz 7. aya girdik. 5 ay sonra 12. ay.
Evet.
Evet.
12. ayda bitiyor işte.
Evet, 1. aya kadar sözleşmemizi bitirin o zaman başkanım yani.
Evet. Öyle. Aynen o şekilde.
Evet, yıl başında sözleşmemiz bitsin. Eğer kışa hitap edecek, pardon, hitap edecek öyle bir takım çorba morba düşündüğümüz şeyler var.
Ya işte biz
Onları gündeme getirirsek yemek falan yiyecek.
o zaman onu değerlendiririz tekrar.
Orayı düzenlediğimiz zaman dilekçemizi verebilirim.
Evet.
Yani sizden tekrar bir masaya oturabiliriz yani.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
hep o zaman şartları tabii.
Değerlendirmek mümkündür. Tamam, bu şartlar altında kabul ediyorum.
Tamam, hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım P
Allah razı olsun.
Pey miktarı 100 ne kadar
miktarı.
Biraz artırman gerekiyor.
belirliydi? 100 TL, 20.000, 20.100 TL'ye oluyor zaten 20.100 TL'ye.
Evet.
Hayırlı olsun.
Tamam, kabul ediyor.
Tamam başkanım. Tamam başkanım. Sözleşme İmzalar.
Tamam, geri kalan.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
İnşallah güzel hizmet edersin insanlara. İnanıyorum ben ona. Güzel hizmet edeceğine.
Evet, teşekkür ederim. Yalnız sizden bir ricam var. Arka taraftaki o göllenmiş suyun yani bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Bunu ben beceririm ama benim çok vaktim alır. Ben yarın sabahtan itibaren onun temizliğine ve düzenine geçmek istiyorum müsaadeniz varsa.
Evet. Tabii tabii.
Bir de arkadaki suyu eğer çekilme imkanı varsa çekilme olabilir. Dairede bir şekilde artık çok kurbağa boku kaplamış biraz da pislik var. Yani ona sadece yardımcı olursanız.
Biz yardım oluruz.
He.
Tamam, yardımcı oluruz o konuda.
Tamam, teşekkür ederim başkanım.
Biz size her zaman yardım.
Başka?
Yeter ki siz insanları güzel bir şekilde ağırlayın, çaylarınızda daha fazla insan gelsin.
Ekibimizi kuracağız.
Evet.
Balık servisimiz, bazı kebap çeşitlerimiz olacak.
Evet.
O şekilde bir ekiple gireceğim.
Çayımız, semaverimiz.
Yani öyle cart curt bir şeyle girecek halimiz yok.
Evet.
İnşallah hani çayırlan için iyi olur. Çünkü gelen giden dışarıdan çoğalmaya başladı.
İnşallah. Evet.
Oran bir potansiyel var orada. Geleceğe de iyi olur diye düşünüyorum. Kısmet.
Özür dilerim. Kaymakamımız arıyor. Efendim Sayın Kaymakamım.
Selam söyle abi.
Evet, ihalemizin sonuna geldik.
Merhaba Sayın Kaymakamım. Siz nasılsınız?
Yusuf Aydın aldı.
İyisiniz?
Vatana, millete hayırlı olsun, çayranımıza hayırlı olsun diyeceğim.
Evet.
Hayırlı olsun Yusuf abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun Engin.
En yakın zamanda herkese Gıdıklı izleyenleri bekliyoruz.
Olur Sayın Kaymakamım. Tamam.
Takipte kalın diyeceğim. Abone olup yorum yaparsanız da seviniriz.